Almanya'da yaşayan Karabüklü hemşerilerimizle sürekli bağ içinde olan Almanya Karabük Yenice ve Çevresi Kültür ve Dayanışma Derneği bu yılda faaliyetlerine tüm hızıyla devam etti. Kanalımızı ziyaret eden Almanya Karabük Yenice ve Çevresi Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Yalçın Yirmibeşoğlu, derneğin yıl içinde yaptığı etkinliklerden bahsederken yeni yılın ilk aylarında da bir etkinlik yapmayı planladıklarını söyledi.
Şimdi e, tabii üçüncü aylarda buradaydım. E, üçüncü aylarda veya biz faaliyet yaptık burada. E, hem e, öğrenci giyindirdik, e, bir de Ramazan kolisi falan dağıttık. İftar yemeği verdik. Bunun akabinde e, Almanya'ya dönünce tabii Almanya'da da e, Ramazan e, iftarı verdik. E, halkımızla, Yeniceli hemşerilerimizle ve diğer e, illerden güzel güzel dostlarımızla beraber. E, ve ondan sonra da e, Kurban Bayramı'nı e, eda ettik e, halkımızla, Karabüklü hemşerilerimizle ve diğer e, illerin e, dostlarımızla. E, işte izine geldik e, Mehmet Bey ve e, Osman Bey'in yanına, yanına teşekkür mahiyetinde. E, bunun e, bunun akabinde işte e, dönünce Almanya'da birinci aylarda da gece yapmayı düşünüyoruz inşallah. E, işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani e, birlik beraberlik içinde Almanya ile Karabük arasında bir güzel bir dostluk, bir e, sinerji yaratmaya çalışıyoruz. Şimdi e, bizim gecelerimizde tabii ki e, hem e, gençlerle orta yaşları hani bir araya getirmek, bir aile aile konsepti içinde hani bir geceler düzenlemek istiyoruz. Tabii ki bunun e, bunda bir yerel sanatçılar, tabii ki olursa da güzel sanatçılarla anlaşabilirsek, hani inşallah e, birinci aylarda da e, buradan da misafirlerimizi davet edeceğiz. Milletvekillerimizi, valimizi, belediye başkanlarımızı. E, işte bu e, birlik beraberlik içinde e, güzel e, bir gece olmasını e, diliyoruz inşallah.
Evet, Almanya'nın Gladbeck şehrindeki e, Karabük Yeniceliler Derneği Başkanı Yalçın yirmi beş kardeşimizin, dostumuzun her geldiğinde B R T V ziyareti bizi mutlu ediyor. Az önce Ocak, Şubat ayında e, Almanya'da bir Karabük gecesi düşündüklerini söyledi. Daha önce de bir on dört Şubat'ta sevgi gecesi olmuştu Almanya'da.
Evet.
Mehmet Ali Şahin Başkanımız ve çok sayıda Karabük'ten davetli katılmıştı. İnşallah Karabük'te yeni bir dönem başlıyor Yalçın Başkan.
İnşallah.
Yeni valimiz atandı.
Ee, yeni rektörümüz, yeni emniyet müdürümüz, Karabük'te yeni milletvekillerimiz, üç yeni milletvekili. İnşallah e, Karabük'ün üst düzey yöneticileriyle birlikte biz de B R T V olarak orada oluruz. Güzel bir gece yaparız inşallah. Çünkü sizler bizim e, kanlarımız, canlarımız, Avrupa'daki e, hemşehrilerimizsiniz. Biz B R T V olarak zaten sürekli bir gönül bağı içindeyiz. Çok güzel bir gece olur inşallah. Hoş geldin tekrar, şeref verdin. Bu arada az önce yeni Karabük Valimiz Mustafa Yavuz Valimizle de görüştünüz. Almanya'daki geceye de şimdiden davet ettiniz. Nasıl bir enerji aldınız Sayın Valimizden?
Valla valim e, veya e, e, enerjisini e, yüklü dolu olarak geliyor buraya. Yani e, tanışacağız ama telefonda da çok e, iyimser, güzel bir e, şey verdi bize, sinerji verdi.
Evet.
İnşallah e, Karabük'ümüze, Karabük'le beraber Avrupa'daki e, gurbetçilerimizle beraber hep beraber e, güzel şeylere imza atar diyorum yani.
İnşallah. Ben de Sayın Valimizle sabahtan e, uzunca sayılabilecek bir görüşme yaptım. Çok pozitif enerji aldım. Karabük için e, inşallah hayırlı olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Karabük'te zaten yeni bir dönem başlıyor inşallah.
Evet.
E, on Ağustos Yalçın Başkanımızın da bugün doğum günü. Doğum gününde de e, birlikte olmuş olduk. Doğum gününü kutluyorum sevgili başkan. Ailenle birlikte sağlıklı uzun ömürler diliyorum.
Mehmet Bey çok incesiniz. İnanın yani ben e, şu anda e, ne kadar çok e, sevindirdiniz beni bilemezsiniz.